Herkese merhabalar arkadaşlar. Ark Mobile'ın yeni bir videosu ile karşınızdayım ve bu bölümde sizlerle beraber kendimize yeni bir ev yapacağız arkadaşlar. Şimdi şurada bir iki tane şey evcilleştirmiştim ve artık hayvan evcilleştirme şeyini çıkarmıştım ben buradan. Bunları size gelecek günlerde göstereceğim. Ondan önce kendimize şöyle güzel bir ev yapacağız. Hani artık evle uğraşmayalım bence. Çünkü böyle kaliteli güzel bir ev yapalım ki sonra evlerle falan uğraşmayalım arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle bir toplayayım. Bunlar engel olmaz herhalde ya. Yok, olmaz. Şu ağaç olur mu? Olacağını sanmıyorum. Taşıyabilir miyiz? Yok, taşıyamıyoruz. Sıkıntı yok. Ben de evi şuraya yaparım. Tam şuraya yaparım. Kimse geçmesin. Aynen. Sonrasında arkadaşlar biz burada şey yapacağız. İskele yapacağız. Ardından çiftlik kuracağız ve çiftliğin içinde <coughs> kusura bakmayın, arada öksürüyorum. Çiftliğin içinde hayvanlar ve tarım yapacağız arkadaşlar. Hayvanları besleyeceğiz. Çiftçilik yapacağız. Zaten ikisi de çiftçiliğe giriyor da. Neyse. Şimdi arkadaşlar eşyalarımızı ayarlıyoruz. Ben ahşap yapıları açmıştım. Ahşap yapılarla evimizi yapacağız. Artık daha kaliteli ve sağlam olacak. Ahşap temel yapıyı 80 odun, 20 saman ve 15 lifle yapabiliyoruz. Şimdi bir önceki videolarda ben Moskops'u göstermiştim. Moskops'lar bize şu an <coughs> eşya toplamış ve elimizde 503 tane odun var. Hiç sıkıntı yok. İlk önce şu elimizdekileri aktarmaya çalışalım bakalım bir şey aktarabiliyor muyuz? Ardından ne yapacaktık? Şey yapabilseydik güzel olacaktı da neyse. Şuna bastım, açıldı. Şimdi alıyoruz. Saman gerekecek. <coughs> Yine öksürüyorum. Yine öksürüyorum. Neyse. Üretim kısmından al abi. Ne var burada? Engram, ahşap temel yapı. Tamam, güzel. Odun gerekecek. Ondan sonra saman, lif. Odun, saman. Bir de lif. Değil mi? Aynen. Özellikle de odun gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar ağırlıklı olarak, ahşap ağırlıklı olarak. Oo, üzerimizde çok fazla eşya var arkadaşlar. Biz buradan bazı şeyleri bırakmamız lazım. Burada bırakalım bence. Aynen. Çok ağır. Aa, yine ağır. Allah. Şunları aktar. Şunları aktar. Şunu aktar. Şunu aktar. Şunu aktar. Aktar abi. Lan sıfıra basıyorum ya. Hani böyle hızlı atmak için. Şimdi ne yapacaktık? Oldu mu? Yok ya, olmadı yine. Oha. Ha, doğru abi ya. Biz ne yapıyoruz? Aga.
Sen al şunları bakayım. Hatta biz neden üretimi burada yapmıyoruz? Bir dakika. Şunları da al. Yap abi. Temeller çok lazım olacak. Üretim. Üretim. 6 tane oldu değil mi? 6 karelik yapacağız evi. Biraz büyük olacak. Duvarlar olacak. Ne gerekiyor başka bunlara? Abi odun gerekecek büyük ihtimalle ya. Aynen. Envanter kısmından biz şunları aktaralım da artık. Şöyle aktarımımızı yapalım. Ardından başka bir şey var mıydı? Şunları da aktaralım. Böyle boş boş bizde duran eşyalar var. Aktar abi. Tamam mıyız? Şimdi buraya mı kurulacağız? Şuraya mı kurulacağız arkadaşlar? Evet sanırım. Aynen. Hani böyle doğa teması da olsun. Anladınız mı? Şu ağacın önüne falan. Çünkü ağaçların <coughs> üzerine kurduğumda ağaçlar evin içinden giriyor. Üstünden çıkıyor. Altından girip üstünden çıkıyor. Şimdi şu temeli alalım. 5 tane temel yapmışız. Neyse sağlık olsun. Bir şey olmaz. Oo, denize de yapabiliyoruz ha. Ama ben yapmam. Denize niye yapayım ya? Denize yapmamıza gerek yok. Şuradan şöyle yapmaya başlayalım bence. Yani şöyle. Hiç döndürmeye gerek kalmadan. Hop. Hızlı bir şekilde. Hatta ben bunu daha da büyüteyim ya. Hani bu kadar küçük olmaz. Duvarlarını koyacağız tabii ki. Duvarlarını da koyalım. Hani üzerimize boş yük olmasınlar. Yerleştirecek olursak duvarları şöyle yerleştirdik arkadaşlar. Bakın şu anlık böyle. Şimdi peki şuradan mı giriş yapsak acaba, yoksa şuradan mı? Şuradan giriş yaparsak böyle daha güzel olur gibi. Veya şuradan. Aynen şuradan giriş yapalım. Şuradan eve giriş yapabiliriz ama yok ya. Neyse, bir şekilde ben bu evin planını çizmişim. Önden arkadan giriş kapısı fark etmez. Bir şekilde o eve gireceğiz biz. Sıkıntı yok. Şunları da alalım bari. Bunlar da boş boş burada durmasın. Ardından bizim Moskoplulara gidip onların topladığı eşyalara bakacağız. Şuradan alalım. Tamamdır. Şöyle envantere girdi bu. Ama yok ya. Yok abi. Şu an bunları koymuyoruz. Koymayalım. Neyse yine yerinize Ne yaptık biz? Aktar abi. Şimdi Sayın Moskopslar. Bizim burada bir tane vardı. Yanlış değilsem. Moskop. Hadi lütfen bebeğim. Bize bir şey toplamışsındır umarım. Toplamamışsan ceza var. Ceza var. Çalış. Burada kapitalist sistem var. Neyse. Oo güzel. Güzel. Aa toplamış ya. Adam adam adam. Dur. Gel öpeyim seni gel. Dur olmadı. Tamamdır. Aferin sana. Şimdi şu karşıda da vardı. Oraya gitmeden önce üzerimiz ağırlaşır bir şey olur diye ben hemen şuradan ne yapacaktım? Şu bizim eve ekleme yapacaktım. Tabi lif var mıydı bizde lif? Lif yoktu değil mi? İşe bak neyse. Sıkıntı yok. Ben burayı halledeyim arkadaşlar. Moskopslardan eşyalarımı toplayayım sonra devam edelim. Evet arkadaşlar şu an az çok eşya topladık. Moskopslardan birazcık topladım. Şimdi ne yapacaktık? Şuralara hemen hatta duvarları koymadan önce ilk önce temelleri yerleştirelim. Böyle düzenli ilerleyelim. Şunları koyalım. Başka kaldı mı lan? Aa bir temel daha kalmış. Diğer temeli ne yapalım biliyor musunuz? Şuraya koyabiliriz aslında. Ama yok ya ev bozuk olur. Aynen ev bozuk olacağından arkadaşlar ben bunu böyle yapmayayım. Ben o temeli direkt çöpe atayım ya. Bırakalım bunu. Veya belki gerekir. Belki gerekir diye. Şuradan şöyle bir şey yapacağız. Şimdi neyse oraya boş verip hemen şöyle duvarlarımızı yerleştirelim isterseniz. Tak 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 hızlı bir şekilde. Bu ne acaba? Ha. Tamam. Kaç tane duvar kaldı? Şuradan giriş yapacaktık değil mi? Şu tarafta iki tane duvar kaldı. Onları da hemen bir halledeyim ben. Nasıl yapacağız? Odun lazım daha. Odun lazım. Odun toplayalım birazcık daha o zaman. Evet, birazcık daha topladık arkadaşlar. Temelimiz bitmişti. Ardından buraya şey koyacaktık. Yalnız ya buraya merdiven gibi bir şey lazım. Onu yapmamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu arada bilen varsa lütfen yoruma yazsın. Destek veren tüm kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videolarda bazı arkadaşlarımız destek verdi. Yorumlarda şey yaptı. Mesela Halil var, Ali var. Ondan sonra Oktay var. Mafya var. Mafya Oktay'dı sanırım. Ghost TR vardı. Onu tanıyorum eskiden zaten. Destek veren tüm arkadaşlarımıza çok teşekkürler. Dahası da var. İsterseniz bundan sonra destek veren arkadaşlarımızın ismini <coughs> videolarda okuyalım. <coughs> Yazdıkları yorumları okuyalım. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar buradan üretim kısmından hemen duvarlarımızı yapacaktık değil mi? Duvar var mıydı bizde? Duvar yoktu. Doğru. İki tane duvar yapıp iki tane duvar yapıp bir tane kapı penceresi ardından bir tane kapı ve iki şundan, iki şundan, ardından çatı. Tavan, pardon. Tavan yapacaktık. Sanırım oldu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan envanter kısmından ilk önce şunları, amanın sakin sakin koçum. Cafer çıldırdı arkadaşlar. Cafer çıldırdı, hoplayıp zıplamaya başladı. Aman Cafer sakin, az kaldı. Yerleştir diyoruz. Tak, tamamdır. Artık kapı aç kapa. Bitmiştir. İlk şöyle güzel bir büyük ev yapacağız. Ne dedim ben, birazcık saçmaladım yine, benim saatim doldu arkadaşlar. Yani arada böyle. Döndür abi. Sar ver. Ha. Aa. Aa, yanlış bir şey yaptık. Hayır. <laughs> Arkadaş ya. Benim adım Cafer. Böyle olacak değil mi? İşe bak abi ya. İşe bak ya. Yerleştir. Aa. Gitmemiş. Oyun adamdır arkadaşlar. Size söylüyorum. Tamam. Aa. <laughs> Üst üste yanlış yapıyorum ve A, B, C her türlü. Neyse, ne yapacaktık? Şundan yapacaktık değil mi? Ha, o zaman odun lazım. Odun var ya, odun çok gerekiyor arkadaşlar. Oyun bayağı gerekiyor odun. Acilen odunu toplayacak bir materyal veya bir şey hazırlamamız gerekiyor veya bir Moskops kafilesi. Sayın Moskops, geliyorum. Bana odun hazırlamışsındır umarım.
Bak bu aylık maaşını yatırmayacağım bak. Moskops. 18 tane mi? Görürsün sen. Tüm yemeğini alayım mı lan? Neyse. Ağırlık olarak şeye yükleneceğiz. Ne güzel seviniyor. Şimdi buradan birazcık daha odun toplamamız gerekecek maalesef ki. Böyle amele gibi vuracağız. Amele gibi. Mala vurur bizim gibi amelesi. Vur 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 vur. Sar ver, sar ver, sar ver. Sar ver. <laughs> Üretim kısmından hemen ne yapıyoruz? Rampalarımızı yapıyoruz abi. 2, A 3 artı 3 yapacağız. Oha arkadaşlar, hiç beklemediğim kadar zor olacak bu ya. Neyse birazcık durdurup toplayalım bari. Evet arkadaşlar, sanırım artık bitecek. Bu çile bitecek. Şaka yapıyorum. Tabii ki çile değil arkadaşlar. Ben bu oyunu var ya bayağı bir seviyorum. Döndürebilir miyiz abi? Abi o zaman sar ver. Bir dakika. Nasıl yapacağız? Abi rampayı lütfen. Lütfen. Olur, olur bak. Yani olur deme. Hadi. Olacak. Olacak. Hayır. Arkadaşlar hayallerimiz suya mı? Ne, bir dakika. Hayır Engram, ben burada her şeyi aldım. Her şeyi aldım aga biz. Biz her şeyi aldık ya. Tamam. Ne? Abi. Dışarıdan mı yapmamız gerekiyor acaba arkadaşlar? Bir bakalım. Yerleştirelim. Lütfen olmasın. Lütfen bak. O kadar uğraştık. Hayır. Hayır. Aa.
Arkadaşlar şansımıza edeyim. İsyanım var benim bu kaderi arkadaşlar, olmuyor. Yok. Olmayacak. Hayır. Hayır, olamaz. Ben böyle bir ev istiyordum ama. Arkadaşlar ben bu rampaları kullanacağım ya. Bir dakika, çözümünü bulacağım. Maalesef ki çözüm bulamıyoruz arkadaşlar. Yıkıyoruz. Hallerimiz suya atılmış durumda şu an. Ne? Oyun bilerek mi yapıyorsun? Oyun bilerek mi yapıyorsun? Seviye atlattı bize. Seviyeye dikkat etmedim tabi. Neyse, sıkıntı yok. Yapacağız arkadaşlar. Bu videoda bunu yapacağız. Evet arkadaşlar, en sonda yanlış çatı kapısını açtığımı fark ettim ve yeni bir çatı kapısı buldum. Şimdi onu yerleştireceğiz. Neredeydi bu? Şurada alacağız. Daha doğrusu ilk önce onları değil ya. İlk önce şunları mı alacaktık? Aynen, biz şunları bir alalım. Şöyle. Şunları koyalım. Şöyle. Ardından hemen envanterden şunları envanterimize alalım. Tamam mı? Duvarlarımızı koyalım. Ondan sonra rampalarımızı koyalım. Tabii ki şöyle rampaları koyacağız. Hop. Hop. Hadi. Tamam. Tamamdır. Şimdi şöyle bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bitiyor. Gözlerim yaşaracak. Daha doğrusu gözlerim kanayacak arkadaşlar. O kadar zor olmaması gerekiyordu aslında ama yaptık arkadaşlar. En sonunda oldu yalnız. Bunu böyle yapmayacağım. Şöyle daha güzel bir efekt vereceğim hemen. Evet arkadaşlar ve sonunda ya, hani ne desem artık, gerçekten bayağı bir zor oldu. Evimiz şu anlık bu. Hatta şöyle bir screenshot da alabiliriz. Şöyle. Aynen.
Şu bir gitsin. Şöyle bir screenshot aldık mı? Yani o kadar zordu ki yani şu an bu ev bayağı bir yatırım yapacağız arkadaşlar. Yani her türlü düzeyini sağlamam gerekiyor artık. Neyse, bunu da yaptık. Gelecek videolarda daha güzel ve daha eğlenceli şeyler yapacağız. Tabii ki sizin desteğiniz çok ama çok önemli. Lütfen arkadaşlar desteğinizi esirgemeyin. Hani videoyu izliyorsunuz, bitiriyorsunuz. Ondan sonra küçük böyle o beğeni butonuna basacaksınız ki birazcık daha gelişelim, moral kaynağı olsun arkadaşlar. Şimdi destek veren tüm kardeşlerimize çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.